Selam dostum, hoş geldin. Konularımıza alkollerin fiziksel ve kimyasal özellikleriyle devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde seninle birlikte alkollerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini, kimyasal tepkimelerini görüp bunlarla ilgili ayrıntıları anlatıp daha sonra alkollerle ilgili, yani birinci ve ikinci videomuzla ilgili dersimizle ilgili genel böyle karışık sorular çözüp dersimizi bitireceğiz. Hazırsan başlayalım. Şimdi gelelim alkollerin fiziksel özelliklerine. Şimdi alkoller polar bileşiklerdir. Suda çok çözünürler. Hidrojen bağı yaparlar. Bunlar böyle bir giriş yaptıktan sonra hepsini tek tek şuradan devam edelim. Alkollerin düşük karbon sayıları üyedir. Renksiz nötral sıvılardır. Alkolleri nötr kabul ediyoruz. İlk üç üyesi su ile her oranda karışır. Alkoller polar bileşiklerdir. C O bağı polardır. Molekülleri arasında hidrojen bağı vardır diyoruz. Moleküller arasında hidrojen bağı yapıyorlar. Alkoller su ile hidrojen bağı oluşturduklarından suda iyi çözünüyorlar. Molekül büyüdükçe çözünürlük azalıyor. Çünkü molekül büyüdükçe burada ne oluyor? E, apolar etki arttığından dolayı çözünürlük azalıyor. Şimdi burada hemen şunu da söyleyelim. Alkollerde dallanma arttıkça alkolün çözünürlüğü artıyor. Dallanma artınca apolar etki azalıyor. Yani dallanmış bir alkol dallanmamış alkolden daha fazla çözünüyor. Bunu da buraya ekleyebilirsin. İki değerli alkoller daha fazla hidrojen bağı oluşturduklarından suda daha çok çözünüyorlar. Bak iki tane O H daha fazla hidrojen bağı demek. iki O H'lı bu alkol şuradaki aynı karbon sayılı tek O H'lı alkolden daha fazla çözünüyor. Yine erime ve kaynama noktaları karbon sayısı arttıkça ne oluyor? Artıyor. Yine erime ve kaynama noktaları bak izomerleri olan eterlerden daha yüksektir. Alkandan, alkenden, alkinden, hidrokarbonlardan hepsinden daha yüksektir. Yine şurada görüyorsun karbon sayısı arttıkça kaynama noktası ne oluyor? Artıyor. Yani organik kimyada hep geçerli olan bir şey. Karbon sayısı arttıkça kaynama noktası ne oluyor? Artıyor. Şimdi primer, sekonder, tersiyer alkoller birbirinin izomeri demiştik. Bunlarda kaynama noktası primer büyüktür sekonderden, sekonder büyüktür tersiyerden. Hocam niye? E primerde dallanma çok az. Dallanma olmayınca o zaman kaynama noktası ne oluyor? Daha fazla oluyor. Yani dallanmış bir alkolün kaynama noktası düşer. Düz zincirli bir alkolün kaynama noktası daha yüksek olur. Mesela N-bütil alkol bak düz zincirli. Şöyle görüyorsun bu düz zincirli bu alkolün kaynama noktası bak yüz on yedi nokta yedi. Evet, sekonder bütil alkol bak bir dallanma yaptı. O da doksan dokuz buçuk oldu. Tersiyer bütil alkolde bak daha fazla bir dallanma var. Ne oldu? seksen üç dereceye gelmiş oldu. Yani dallanma arttıkça kaynama noktası ne oldu? Azaldı. Şimdi gelelim önemli alkollere. Tabii M E P müfredatında ne varsa biz onu anlatıyoruz. Bazı öğrenci arkadaşlar diyecek ki hocam bunlar sözel diyebilir. Ama olsun, var, anlatmak zorundayız. Metanol neydi? C H üç O H'tı. Bu alkol odun alkolü olarak da biliniyor. Açık mavi alevle yanıyor. Kaynama noktası altmış dört nokta yedi derece. Odun alkolü olarak da e, geçer dedik. Odundan elde ediliyor. E, metanol yüksek sıcaklıkta karbon monoksitle hidrojen gazının tepkimesinden elde ediliyor. Zehirlidir. E, hani bu sahte alkol yapılan alkol budur.
Ölümlere sebep olabiliyor. Yani kör olmaya, ölümlere sebebiyet veren alkoldür. Yani bu sahte alkolleri içince insanların ölmesi aslında bu alkolün zehirinden kaynaklanıyor. Yine metanol araçlarda yakıt olarak da kullanılmakta. Glikole gelelim, bir iki etandiol. Yani glikolle gliserin çok sorulur. Glikol iyi bir çözücüdür. Arabalarda antifriz olarak kullanılır. Bazı polimerlerin üretiminde başlangıç maddesi olarak da kullanılıyor. Su ile de her oranda karışıyor. Yani etandiolde iki tane O H olduğu için daha fazla hidrojen bağı yapıyor. Daha fazla çözünüyor. Gliserine gelirsek gliserinde bir iki üç propan trioldür. Polialkollerin önemli bir üyesidir. Kaynama noktası iki yüz doksan derece, bak kıvamlı bir sıvıdır. Daha çok nerede kullanılıyor? Kozmetik sanayisinde, ilaç sanayisinde kullanılıyor. Yine e, bu patlayıcı üretiminde de kullanılan bir maddedir. Gıda sanayisinde tatlandırıcı olarak kullanılıyor. Öksürük şuruplarında da kullanılıyor. Gelelim en çok kullanılan, en çok bilinen alkole neymiş? Etil alkol C iki H beş O H, yani içilebilir tek alkol budur. Berrak, renksiz, kaynama noktası yetmiş sekiz derece olan bir sıvıdır. Bitkilerden fermantasyon yöntemiyle elde edilir. Fermantasyonda genellikle mısır, buğday, şeker kamışı kullanılır. Bu şekilde üretilen etanole biz biyoetanol diyoruz dostum. Biyoetanol. Biyoetanol benzin ile belirli oranda karıştırılarak yakıt elde ediliyor. Hani biyo yakıt dedikleri var ya, o yakıt elde ediliyor. Biyoetanol. Etanol iyi bir çözücüdür. Dezenfektan özelliği vardır. Böyle hastanelerde falan kullanılır. E, sağlık alanında çok kullanılıyor. Şimdi hocam etanol nasıl elde ediliyor? Etanol mayalanma ile, fermentasyonla elde edilir. Hani şekerli su fermanta edilince, fermente edilince bak etanol meydana geliyor. Daha önce öğrendiğimiz bir yol alkenlere, bak dostum biliyorsun alkene su kattığımız zaman, alkene su kattığımız zaman ne meydana geliyordu? Alkol meydana geliyordu. Katılma Markovnikov'a göre oluyor. Bunu bize sorabiliyorlar. Evet, burada biz tabii Markovnikov iki karbonda uygulanmıyor. H iki O'yu kattık. Bak etanol meydana geldi. Yine alkil halojenürlerin, yani şu R X'lerin kuvvetli bazlarla ısıtılmasından bunlar şu halojene aşıktır abi. Yani metaller halojen gördü mü mutlaka onu olduğu yerden koparır, alır. Orada tepkime meydana gelir. Yani Na ile X ayrıldı. Bak şuradaki O H X'in yerine geçti. A artı Na X şeklinde oldu. Şurayı açalım şöyle görülsün. Evet, yani burada bak. Buradaki Na şu kloru alıyor. NaCl'yi oluştururken O H da klorun yerine geçiyor ve böylece etil alkol oluyor. Bunlardan da burada bahsedeceğiz inşallah. Karşımıza gelecek. Şimdi gelelim alkollerin kimyasal tepkimelerine. Ben Milli Eğitim'in böyle Anadolu liselerinde kullandığı farklı farklı kitaplara bakaraktan böyle bunların tepkimelerini hepsini böyle bir çıkardım. Yani farklı farklı yerlerde yazılmış, başka konunun içinde yazılmış. Onu aldım. Alkolü ilgilendiriyorsa alkole koydum. Aldehiti ilgilendiriyorsa aldehite koydum. Şimdi molekül içi su ayrılması. Ya yukarıda dedik alkene su kattık, alkol meydana geldi. O zaman sen alkolden su çekersen ne meydana gelecek? Alken meydana gelecek işte bak, alken meydana gelecek. Yani R, C H iki, C H iki, O H. Bak şurada bir O H'ımız var. Şurada bir O H'ımız var. Şurada bir hidrojen var. Şunu şöyle birini sileyim. Biz şu O H'la şu hidrojeni işte katalizör etkisinde, yani su, özür dilerim yüz seksen derecede sülfürik asit etkisinde oradaki suyu çektiğimiz zaman bak ne oluyor? Alken meydana geliyor. Bak bu şekilde alken oluşuyor. Burada dostum şu H iki O'yu biz şuraya artı H iki O olarak ekleyebiliriz. Şuraya glikolü fazladan yazmışız. O glikol orada olmayacak. Daha yukarıda olacaktı. bir iki etandiol glikol olacak. Dostum şurada bak görüyorsun etil alkolden su çektiğim zaman bak neye dönüştü? C iki H dörtte etene dönüştü. Bak etil alkolden su çektin, etene dönüştü. Şimdi molekül arası su ayrılması dedik ya. Burada molekül içinden ayrıldı. Yani alkolün içinden ayrıldı. Bir de alkol moleküllerinin arasından su ayrılması var. Alkol moleküllerinin arasından, yani iki mol alkolden, iki mol alkolün arasından şuradan biz bir suyu çektiğimiz zaman R O R yapısı meydana geliyor. Daha önce söylemiştik, R O R neydi? Eterdi dostum. Bak buraya ne meydana geliyor? Eter meydana geliyor. Yine buraya artı H iki O diyoruz. Ya baskı hatası olmuş arkadaşlar. Şu propantriol gliserin o da yukarıda olacak. Bunu da oranın karşılığına yazarsınız. Bakın burada görüyorsun dostum. Şurada etil alkol, şurada etil alkol var. iki mol etil alkolün arasından suyu çekiyorum. yüz kırk derecede ve ne meydana geliyor? Dietil eter, eter meydana geliyor. Yani senin aklında şu olacak. bir mol alkolden bak bir mol alkolden su çekersen, yani eksi H iki O dersen sen hemen ne diyeceksin? Alken diyeceksin. Hocam elimizde iki mol alkol var. iki mol alkolden eksi H iki O dersen, iki mol alkolün arasından suyu çekersen orada da eter olacak. Böyle kısa kısa bunları not olarak yazabilirsin. Karşımıza gelebiliyor. Karboksilli asitlerle esterleşme tepkimesi. Yani karboksilli asitle alkolün arasından, bak karboksilli asitle alkolün arasından su çekilirse, hani su çekme dedik ya, su çekilirse burada da ne meydana geliyor? Ester meydana geliyor. Yani sen ilk karboksilli asitle alkolün arasından su çekilirse, bu şekilde sorulursa esteri bileceksin. Hocam ben esteri yazmak zorunda mıyım şimdi? Hayır, esteri böyle öğrenmek zorunda değilsin. Ama karboksilli asitle alkolün arasından su çekilince ester olarak, yani ifade olarak bunu bilmek zorundasın. Ester diyeceksin. Ester, esterlere gelince de esterin yazılmasını ben sana göstereceğim. Gelelim şimdi yükseltgenme tepkimelerine. Yani yükseltgenme, indirgenme nasıl oluyor ondan bir bahsedelim. Onu da ben şöyle gösteriyorum bak. Şuraya C O yazıyorum. Şuraya C O iki yazıyorum. Şuraya C H iki yazıyorum. Şuraya C H dört yazıyorum. Dostum bak şimdi oksijen burada eksi iki. Burada karbon artı iki. E, oksijen eksi iki, karbon artı dört. Buraya gel bak, hidrojen artı bir, karbon eksi iki, hidrojen artı bir, karbon artı dört. Yani şunu demek istiyorum. Dostum eğer ki Şuradaki moleküle görüyorsun. Oksijen girişi olursa bak oksijen sayısı artmış. Oksijen girişi olursa ne oldu? Yükseltgenme oldu. Bak oksijen girdi. Karbon artı ikiden artı dörde gitti. E hocam yine yükseltgenme nedir? Bak şurada dört hidrojen var. Karbon artı dört. iki hidrojen var. Karbon eksi iki. Özür dilerim şurası eksi dört olacak ya. Yanlış yazmışım. Bazen dalıyoruz arkadaşlar. İyi ki görüyorum, yoksa bir göremesem var ya öyle gidiyor. Evet hani burada tek başımıza çektiğimiz için videoyu, ama öğrenci olsa bize hatırlatıyor mesela. dört çarpı artı bir artı dört, burası eksi dört oldu. Bak dostum şimdi eğer hidrojen çıkarsa bak bu tarafa doğru hidrojen azalmış. Yapıdan hidrojen çıkmış. Eksi dörtten eksi ikiye ne olmuşsun? Yükseltgenmişsin. Demek ki yükseltgenme organik kimya olarak bakacaksak neymiş? Oksijen girmesi, bak O girmesi, yapıya O girerse ya da hidrojen çıkması diyoruz. Bak bu yükseltgenme oluyor işte. Bak burada da bunu böyle ispat etmeye çalışıyorum. Oksijen geldi bak ne oldu? Bir oksijenden iki oksijene çıktık. Artı ikiden artı dörde geldik. E, dört hidrojenden iki hidrojene düştük. Bak eksi dörtten eksi iki yükseltgendi. E o zaman o zaman indirgenme ne hocam? Evet indirgenme de oksijen çıkışı, yapıdan oksijen çıkarsa ya da yapıya hidrojen girmesi ne oluyor? İndirgenme oluyor. Bak bu olay indirgenme. Şu olaya da ne diyoruz? Yükseltgenme oluyor. Hocam organik kimyada indirgenme yükseltgenme için ne kullanıyorlar? İndirgenme yani yükseltgenme reaksiyonlarında genelde özellikle de yükseltgenme reaksiyonlarında K iki C R iki O yedi ve K M N O dört koyarlar. Yani okun üzerinde bunları gördün mü yükseltgenmeyi anlayacaksın. Ya da okun üzerine O koyarlar. Şu şekilde yaparlar. O zaman da ne anlayacaksın? Yine yükseltgenme anlayacaksın. Hocam indirgenmede ne oluyor? İndirgenmede N A B H dört, N A B H dört ya şöyle N A B H dört, L A L H dört bunlar indirgeyici maddelerdir. Bir de okun üzerine ne koyuyorlar? Hidrojen koyuyorlar. Yani okun üzerine ya bunları koyarlar ya da bunları koyarlar. Bu şekilde sen ne anlarsın? İndirgenme olduğunu anlarsın. Burada da indirgenme yükseltgenmenin mantığını gösterdim. Şimdi hocam alkollerde yükseltgenme nasıl oluyor? Şimdi alkollerde yükseltgenme O H'ın bağlı olduğu karbona çok bağlı. O H'ın bağlı olduğu karbonda kaç tane hidrojen varsa alkol o kadar basamak yükseltgeniyor. Bak bunu kafana yaz. O H'ın olduğu karbonda kaç tane hidrojen varsa o kadar yükseltgenir. Şimdi primer alkoller bir derece yükseltgenir. Aldehit iki derece yükseltgenir. Karboksilli asit oluşur. Niye? O H'ın bağlı olduğu karbonda ne var? iki hidrojen var. Bak O koydum. Yani yükseltgedim. Aldehite dönüştü. Aldehitlerin formülleri neydi? R, C, O, H şeklindeydi. E, bir kere daha yükseltgedim. O zaman da asite dönüştü. Asitlerin formülü neydi? Tekrar tekrar hatırlatalım. R, C, O, H şeklindeydi. Bak ne oldu? C H, C, O, O, H oldu. Yani sen şunu bileceksin dostum. Primer alkol bir derece yükseltgenirse aldehit, iki derece yükseltgenirse karboksilli asit oluşur. Bunların tersi de indirgenmedir. Yani tersine ok çizsen, şuraya hidrojen yazsan demek ki organik asit indirgenince aldehite dönüşüyor. Aldehit indirgenince, bak aldehit indirgenince Primer alkole dönüşüyor dostum. Burada dikkat etmen gereken bir şeyi hemen şöyle şuraya yazayım. Bak C H üç O H, O H'ın bağlı olduğu karbonda üç tane hidrojen var. Bu üç kademe yükseltgenebilen, e, yani bu sorulmaz ama hani ben gör diye soruyorum. O H'ın bağlı olduğu karbonda üç tane hidrojen var. Bak üç basamak bu yükseltgenecektir. Bu şekilde oluyor. Evet, gelelim sekonder alkollerin yükseltgenmesine. Sekonder alkollerin bu olduğu yerde, yani O H'ın olduğu yerde bir tane hidrojen var. O bir sefer yükseltgenecek demek. O da sekonder alkol yükseltgenirse ketona dönüşür. Ketonların formülleri R, C, O, R'dir. Bunları adın gibi bileceksin ya. Primer alkol diyeyim bak. Primer alkol bir derece yükseltgedin aldehite dönüştü. Aldehiti bir derece yükseltgedin organik aside dönüştü. E hocam sekonder alkol S A diyeyim, bir derece yükseltgedin. Neye gitti? E, a, e, ketona gitti. Ketonlar yükseltgenir mi? Ketonlar yükseltgenmiyor. İzopropil alkol bak mesela bu bir sekonder alkoldür. Yükseltgendi, asetona, ketona dönüştü. Evet, ben burada zaten yazdım. Evet, görüyorsunuz K M N O dört, K iki C R iki O yedi gibi yükseltgenmek için malzemeler kullanılıyor. Hocam tersiyer alkoller yükseltgenir mi? Hayır, tersiyer alkol yükseltgenemez. Niye tersiyer alkol yükseltgenemez? Bak tersiyer alkolün bağlı olduğu karbonda hidrojen var mıdır? Yoktur. Onun için tersiyer alkoller yükseltgenemiyor. Şimdi örneklerle konumuzu bir peş, e, pekiştirip dersimizi bitirelim. Geldik örnek otuz ikiye. Yukarıdaki verilen tepkime ve X bileşiği ile ilgili hangileri doğrudur demiş dostum. Şimdi burada bir alken yapısı var, görüyorsun. Alken. Alken olduğu için Markovnikov'a göre katılma olacak. Suyu da nasıl yazıyorduk? Hatırlatıyorum, H O H şeklinde yazıyorduk. Şimdi bu hidrojen, hidrojenin fazla olduğu çift bağlı karbona gidiyor. Şu karbonlar, şunlar, şunlar beni ilgilendirmiyor. Ben katılmayı çift bağlı karbona yapıyorum. Daha önce hatırlatmıştım bunu. Bak hidrojen çift bağlı karbonda hangisine hidrojen fazlaysa ona gider. Buraya gitti. O H nereye gider? O da buraya gitti. Alkolün halini bir yazalım. C H üç C. O H buraya geldi dostum. C H üç şurada. Şurada artık C H iki var. Şurası da C H üç. Bakalım. X tersiyer alkoldür diyor. O H'ın bağlı olduğu karbonda hidrojen var mı? Yok. O aynı zamanda tersiyer karbon bak. bir, iki, üç tane karbona bağlı tersiyer alkol. Bu ifade doğrudur. Katılma Markovnikov kuralına göre olacak mecbur. X'in eter olan bir izomeri vardır demiş. Şimdi alkollerle eterlerin izomerliği iki karbondan başlıyor. O eterde de göreceksin ama bu mono alkolü olduğu için hiç düşünme. Mono alkollerin eter izomeri vardır. Hiç düşünmeye gerek yok. Mono alkollerin eter izomeri vardır. Bu ifade doğru, cevabımız olacak. E şıkkı olacak. Ya hocam alkol bir karbonlu olsaydı, C H üç O H olsaydı, işte bu metil alkolün not olarak yazabilirsin. İleride söyleyeceğim. Eter İzomeri yoktur. Yani bazı bilgileri de önden önden vereyim. Tekrar hatırlatınca daha iyi anlamış olursun. Gelelim örnek otuz üçe. Bir monoalkene asit katalizörlüğünde üç virgül altı gram su katıldığında on iki gram alkol elde ediliyor. Hangileri kullanılabilir demişiz. Ya burada biz aslında her şeyi Markovnikov kuralına göre yapıyoruz. Fakat burada ben e, biz genelde ne yapıyoruz? Yan ürünleri ihmal ediyoruz. Özellikle de hani geçenki bunu soruda yazmamıştım. Öğrencilerin kafası karışmış. Yan, yan ürünler özellikle ihmal edilecektir diye biz yazdık. Biz hep aslında bu tepkimelerde ana ürüne odaklanacağız. Ana ürün bizim için önemli. Şimdi bir monoalken, yani alkenin formülü C N H iki N yazdım hocam. Asit katalizörlüğünde su katılmış. Evet, suyu kattık. Alkenlere su katınca ne oluyordu? Alkol oluyordu. Yaz kardeşim alkolü. C N H iki N artı iki O. Aha, bu oldu işte. üç nokta altı gram katılmış. on iki gram alkol elde edilmiş. Hemen ben bu üç nokta altı gramı mole çevireyim. üç nokta altı bölü on sekizden ne yapar bu? otuz altı bölü on sekiz. Şurası sıfır nokta iki mol yapar. Katsayı kaç? bir. Katsayı kaç? bir. O zaman sıfır nokta iki mol. Burası nedir? Burası da sıfır nokta iki moldür. Şimdi sıfır nokta iki molü kaç grammış? on iki gram. E sıfır nokta iki molü on iki ise yüz yirmi bölü ikiden sıfır nokta iki molü on iki gramsa bir molü x gramdır dedik. Evet, buradan işlemi yaparsak x eşittir ne geliyor? altmış. Yani altmış olan nedir ya? C N H iki N artı iki O altmışmış. M A'sı altmış. Şimdi biz bu C N H iki N artı iki O'yu bir toplayalım. Şuradan ne geliyor? Karbon M A'sı, karbon M A'sı şunları yazalım. Biliyorsunuz zaten on iki, hidrojen bir, oksijen on altı. Evet, burada e, karbondan on iki N gelir. Artı hidrojenden de bak hidrojen bir olduğu için çarparsan iki N artı iki gelir. Artı on altıda ne gelecek? Oksijenden kütle gelecek. Hepsini topladın neye eşit olacak? altmışa. Yaparsak on iki N, iki N, on dört N. on dört N artı on sekiz eşittir altmış yapıyor. altmıştan on sekiz çıkarırsak ne yapıyor? kırk iki yapıyor değil mi? kırk iki yaptı. on dört N eşittir kırk iki. N eşittir ne gelecek? üç gelecek. Şimdi N üçmüş. Yani bizim buradaki alkolümüz kaç karbonluymuş? üç karbonluymuş. Şimdi o üç karbonlu alkolü şuraya bir yazmaya çalışalım bakalım. Hangileri kullanılabilir demiş. Şimdi üç karbonlu alkol C H üç. Evet, C H, C H üç. Şu şekilde yapacağız. üç karbonlu alkolü. Ama O H'ı nereye bağlayacağız? Yani bizim alkenimiz kaç karbonluymuş? Önce onu da bulalım. Bizim alkenimiz üç karbonluymuş. Yani alken bu. Bak alken bu. Ben buna H O H katıyorum. Yani su katıyorum. Yan ürünleri de ihmal ediyorum. O zaman bu hidrojeni alıyorsun şuraya bağlarken O H'ı alıyorsun bu ortaya bağlıyorsun. Ve ne oluyor? Burada bu şekilde iki propanol meydana geliyor. Yan ürünleri de düşünmüyorum. Yani bazıları diyor ki hocam O H şuraya da gitmez mi? C H iki o çok az gider. Biz yan ürünleri ihmal ediyoruz. Evet, bunun ismi ne olur o zaman? iki propanol. E hocam bir propanol olmaz. iki propanol olur.
E hocam izopropil alkol demiş. E dostum bak bu yapı neydi, şu yapı alkil olarak kızların küpesine benziyor demiştim. Evet bu şekilde yazalım. Genelde de böyle yazınca görülüyor. Şu şekilde bak şurada ne var? O H var burada. İşte bu şu yazdığım izopropildir. Demek ki o zaman ne olacak? İzopropil alkolde olacak. Cevabımız iki ve üç D şıkkı olacak. Şimdi izopropil alkol çok sorulduğu için izopropil alkolle ilgili sorular yazmak istedim. İzopropil alkol sekonder alkoldür demiş. Ya az önce yazdık formülünü. Sen alışıncaya kadar biz yazacağız dostum. Evet şöyle bak şurada O H var. İşte bu izopropil alkoldür. O H'ın bağlı olduğu karbon sekonder yapıda olduğu için sekonder alkoldür. Hocam nereden aldın sekonder olduğunu? Karbon bir, iki karbona bağlı sekonder alkol olmuş oldu. Propene uygun koşullarda su katılması sonucu oluşur. Evet yukarıda gösterdim bak propene su kattık. Yani üç karbonlu alkene su kattık oldu. Evet bu da doğru, bu da doğru. Kaynama noktası bir propanolden büyüktür demiş. Şimdi arkadaş bu sekonder alkol. E bir propanol dediğimiz primer alkol. Aynı karbon sayılı primer alkolün kaynama noktası sekonder alkolden daha büyüktür. Çünkü bu dallanmış bir yapıdadır. Bu düz zincirli bir yapıdadır. O zaman ne olacak? Bu ifade yanlış olacak. Yani bunun kaynama noktası bundan büyük olamaz. Primerinki daha büyük olacak. Yükseltgendiğinde keton oluşur. Sekonder alkoller yükseltgenince neye dönüşüyordu? Ketona dönüşüyordu dostum. Bak böyle bileceğiz işte. Yani arada sana tepkimedir şudur budur çok sorulmaz. Sekonder alkol yükseltgendi, keton oluştu. IUPAC adı iki propanoldür demiş. Evet bunun IUPAC adı iki propanoldür. Bu ifade de doğrudur. Gelelim örnek otuz beşe. Bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. iki iki dimetil bir bütanol olarak adlandırılır. Dostum bak ha, bak örnekte vermişiz. Bak burada ne var? C iki H beş var. Ne yapacaksın? Açacaksın. Bakalım C H üç açık halini yazıyorum. C H iki. Şuraya C'yi koyduk. Şurada C H üç var. Evet şurada C H üç var. Evet şurada C H iki var. Şurada ne var? O H var. Şimdi zinciri gördük zaten bak. O H'ın bağlı olduğu en uzun zinciri bulacağız. O H'ın bağlı olduğu en uzun zincir bu. Ama bir numarayı nereden vereceğiz? Şuradan vereceğiz. Hemen verelim. Kırmızıyla gösterelim. Bak bir, buraya iki, üç, dört dedik. Evet. Şimdi birde O H var. ikide iki tane metil var. Bak hatırla kuralları. ikide iki tane metil var ya. Şu metil için ikiyi bir kere yazıyorum. Şu metil için ikiyi bir kere yazıyorum. iki, iki. Sonra ne diyorum? iki tane olduğu için dimetil diyorum. dört karbonlu alkolümüz ve birincide O H var. bir bütanol diyorum bu şekilde bak. iki, iki dimetil bir bütanol ifade doğru. Yükseltgenme tepkimesi verir. Hemen O H'ın olduğu karbona gel. O H'ın olduğu karbonda iki tane hidrojen var ve primer alkol. Primer alkol ne yapar? Yükseltgenir. Doğrudur. Molekül arasında hidrojen bağı vardır. Bütün alkollerde molekül arasında hidrojen bağı vardır. Cevabımız ne olacak? bir, iki, üç olacak dostum. Gelelim çok güzel bir soruya, örnek otuz altı. Yani böyle bazen ağır sorular yazıyoruz. Ağır sorular koyuyoruz. Niye? Senin böyle bakış açın gelişsin diye. Bu adamların ne yapacağı belli olmuyor. C dört H on O kapalı formülüne sahip olan X primer alkol, Y tersiyer alkol. Buna göre demiş hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Dostum şimdi bunlar dört karbonlu, birisi primer alkol, birisi tersiyer alkol. Şimdi önce şu Y'yi bir yazalım bak. Y'yi yazayım. Tersiyer alkol dört karbonlu yazmak kolay. Şimdi O H'ın olduğu karbonu yazdım buraya. Buna ne yapacaksın? C H üç bağlayacaksın. C H üç bağlayacaksın. C H üç bağlayacaksın. Niye? Tersiyer alkolü yapabilmen için şu karbona üç tane karbon bağlaman lazım. Ve dört karbonluysa mecbur yapı bu olacak. Bak tersiyer alkol bu. E hocam X'e gelelim bak şimdi. X'in ifadelerine gelelim. Primer alkol demiş. Hmm. X primer alkol yazalım şimdi. O H'ın bağlı olduğu karbonda iki tane hidrojen olacak. Hocam dümdüz yazabilirsin. Evet dümdüz dört karbonlu bir alkolü şöyle yazabilirim. bir, iki, üç, dört şuraya bağladık. Başka hocam nasıl olabilir? Düşün. Eğer ben mesela bu O H'ı şuraya al- alsam X sekonder alkol oluyor. Sekonder alkol yapmayacağız. Primer alkol yapacağız. Hocam başka X ne olabilir? Şöyle olabilir bak. C H üç yazarsın. Şuraya evet bir C H üç bağlarız. Şuraya bir C H iki koyarsın. Şuraya bir O H koyarsın. Bak ne oldu şimdi? Şurada hidrojenimiz var. Evet bu da bak yine X primer alkol oldu. O H'ın bağlı olduğu karbonda iki tane hidrojen var. Gördün. O H'ın bağlı olduğu karbonda iki tane hidrojen var. Ya hocam bu benim aklıma gelmeyebilir dostum. İşte ben senin aklına gelsin diye bu soruyu çözüyorum. Sen sıkıntı yapma. Daha öncesinde aslında böyle biz alkil gruplarını yazarken bu dört karbonluyu bu şekilde dallandırdığımız zaman bak bu hal meydana geliyor. Bunun ismi neydi? İzobütildi. Bak izobütil yazdık buraya. Evet onun için bak buradaki O H'ın olduğu karbonda iki hidrojen kaldı. Bu da primer alkol. Bu da primer alkol. Ha, X için iki durum var. Şimdi X ve Y birbirinin izomeridir diyor. Kesinlikle izomer. Aynı karbon sayılı primer alkolle tersiyer alkol birbirinin izomeri. Bunda bir sıkıntı yok. X'in sistematik adı yani I U P A C adı bir bütanoldür demiş. Şimdi böyle bakarsan bir bütanol. Bak bunun ismi bir bütanol. Tamam yazdık. Hocam bunun ismi ne? Bunun ismi, bunun ismi iki metil. Bak yazalım. iki metil. birde ne var? Şurası bir, şurası iki, şurası üç ya. iki metil bir propanol. Yani X için iki ihtimal var. Onun için ben bir bütanol diyemem. Kaynama noktaları arasında X büyük Y ilişkisi vardır demiş. Evet primer alkollerin kaynama noktası tersiyer alkolden nedir? Yüksektir. O da kesin doğru. Cevabımız ne olacak? bir ve üç D şıkkı olacak dostum. Güzel bir soru. Gelelim yine çok sorulan bir soru tipine. Örnek otuz yedi. Alkolleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denmiş. Bir primer alkoldür denmiş. Hemen bakalım. Evet primer alkoldür. O H'ın olduğu karbonda iki tane hidrojen var. Bak hidrojenleri yazarsan O H'ın olduğu karbonda iki tane hidrojen var ya da karbon bir tane karbona bağlı. Öyle de bakabilirsin. B şıkkına gelirsek bir iki etandiol demiş. Evet C iki H dört O H iki iki karbonlu iki O H'lı alkolümüz bir iki etandioldür. Doğru. ikinin kaynama noktası birden küçüktür demiş. Ya etandiolde iki tane hidrojen bağı yapan ne var? O H var, oradaki hidrojen var. Bunda bir tane hidrojen bağı yapacak hidrojen var. Onun için ikideki hidrojen bağı sayısı birden fazla olduğu için ikinin kaynama noktası birden büyüktür olacak. Burada küçük demiş gitti. ikinin eter izomeri yoktur.
Ya dostum biz ne demiştik? Mono alkoller. Bak mono alkoller ile eterler birbirinin izomeri. Ama bu diol iki tane O H'lı olmaz. Yani alkolün yapısı R O H, eterin yapısı R O R şeklinde. Yani bak bir tane O, bir tane E, O. E burada iki tane oksijen var. Mono alkoller işte eterlerle izomerdir. Aynı karbon sayılı olanları. E, o zaman bu ifade ne oluyor? Doğru oluyor tabii. İkinin sudaki çözünürlüğü daha fazladır. Daha fazla hidrojen bağı yaptığı için daha fazla çözünmüş oluyor. Evet dostum, gelecek dersimizde eterler ile devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, ya şu videoları arkadaşlara tavsiye etmeyi, kanalı tavsiye etmeyi unutmayalım. Desteklerinizi esirgemeyin bizden arkadaşlar. Yani emek veriyoruz, siz de emek veriyorsunuz. Biz sizin emeklerinizin zayi olmasını istemiyoruz. Siz de bizim emeklerimizin zayi olmasını istemediğinizi ben düşünüyorum. Onun için hani kanalımızı arkadaşlarımıza tavsiye edip videolarımızı beğenirsek çok mutlu oluruz. Her zaman dediğim gibi e, yorulduk, canımız sıkılmış olabilir. Bir şeylere isyan ediyor olabiliriz. İşte şu sistem, bu sistem, o öyle, bu böyle, her şeye isyan edebiliriz. Her şeyden sıkılmış olabiliriz ama senin bir hedefin var. Hedefi olanın bahanesi olmaz. Lütfen sağlam çalışmaya, sağlam soru çözmeye devam edelim. Asla pes etmeyelim. Her zaman şunu söyle kendine, aklında şu söz olsun. Pes etmem için ölmem gerek. Pes etmem için ölmem gerek. Lütfen pes etmeden hırslı hırslı, güzel güzel, bol bol konu, bol bol soru çözerek çalışalım. Bu işi bitirelim. Seni seviyorum. Kolay gelsin. Başarılar dilerim dostum.